Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok şükür. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Muhammed Bey, sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım öncelikle.
Benim ismim Muhammed Yusuf Han. Afganistan doğumluyum. Aslım Türkmenim.
Uzun yıllar bir yurt dışı tecrübeniz var herhalde.
Evet, 35 yıldır yaklaşık Arabistan'da yaşıyoruz.
Neler yapıyorsunuz orada?
Sünger imalatını yapıyorum.
Bu devam ediyor bu sektörünüz.
Devam ediyorum.
Türkiye'ye geldiniz.
Türkiye'ye geldik çok şükür. 2017 yıllarında da bu fabrikayı kurduk.
Peki, fabrikayı ne zaman kurdunuz?
Fabrikayı 2017 yılında kurduk.
Evet.
2017'den 2021'e kadar fason çalıştık.
Fason olarak yaptığınız bu çalışmayı 2021'den itibaren imalata başladınız artık.
Yaptık. Evet. İmalata başladık. Kendi imalatı. Evet.
Bulunduğumuz tesis büyük bir alandayız değil mi?
Evet. Şu anda kullandık yerimiz 5500 metre alan. Ama arkada da yerimiz 9 dönüm yerimiz var.
9 dönüm daha yeriniz var.
Var.
Büyük bir alandayız anladığım kadarıyla.
Evet.
Tesise sürekli de bir yatırımlar yapılacak. Onları da soracağım şimdi birazdan. Şimdi kullanılan malzemeler kaliteli olması gerekiyor. Bunları nerelerden alıyorsunuz?
Onları Kore'den alıyoruz, Bursa'dan alıyoruz, Çin'den de almayı düşünüyoruz. Şu anda konuşuyoruz, görüşüyoruz yani.
Yani Çin'le bir görüşmeniz var.
Evet.
Yakında onu da ekleyeceksiniz.
İnşallah.
Yani Kore, Bursa ve Çin olarak devam edeceksiniz. Doğru mu?
Aynen doğrudur.
Peki. Şimdi üretim kapasitesi de çok önemli burada.
Evet.
Sizin kapasiteniz nedir?
Şu anda bizim kapasitemiz burada da 200 bin metre kapasitemiz var aylık.
Evet.
Örme'de de 250 bin metre kapasitemiz var aylık.
Bu kapasite anladığım kadarıyla kaliteyle birlikte daha da artacak herhalde inşallah.
İnşallah.
İlerleyen zamanlarda.
İnşallah istesek arttırabiliriz yani.
Peki. Şimdi ürün çeşitliliğinde herhalde kartelanız geniş. Müşteri talebine göre mi hareket ediyorsunuz?
Aynen müşteri talebine göre hareket ediyoruz. Kartelamız bol, bizim çeşitlerimiz de bol.
Bu karteladaki renkler, çeşitler müşterilere önce anlatıyor musunuz?
Aynen önceden sipariş veriyorlar, gösteriyoruz. Onlara göre biz de hareket ediyoruz.
Şimdi firmalar kendilerini iyi ifade etmek için fuarlara katılırlar. Böyle planlarınız var mı?
Var. Biz de Türkiye'de katılmayı düşünüyoruz. Yurt dışında fuarlarını takip ediyoruz yani.
Tabii kendinizi güncel tutmak için yurt dışındaki fuarlarda takip ediyorsunuz.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen doğrudur.
Şimdi firmalar böyle büyüdükçe planlar da değişir.
Aynen.
Sizin planlarınızda neler var?
Biz şu anda birinci planımız ip makinesini kurmayı düşünüyoruz. İkinci planımızda arkada yerimiz müsait. Büyük bir alanımız var. 9 dönüm arazimiz var. Bunu da RAM makinesini kurmayı düşünüyoruz yani.
Bu da planlarınızın içerisinde mevcut.
Aynen.
Şimdi firmalarımız tabii bu büyüme çalışmalarında da kapasitelerini arttırmak adına da makineler önemli.
Aynen.
Sizin makinenizin büyüklüğü, kapasitesi herhalde son teknoloji mi?
Çok şükür bizim makinemiz Son teknoloji ama şeyde makine 20 metre olarak geçiyor.
Normal standartları 20'lik geçer piyasada.
Bizimkiler aynen, bizimki de 25-50 dokuma alanı son sistem makinemiz var.
Örmede de aynı.
Örmede de aynı son sistem makinemiz çalışıyoruz.
Peki şimdi Türkiye'den ve yurt dışından müşteri portföyünüz var.
Evet.
Herkese neler söylemek istersiniz?
Yurt içi, yurt dışı müşterilerimize, bizi tercih eden herkese teşekkür ederim.
Peki biz de size başarılar diliyoruz. Çalışan tüm ekibinizle ilerleyen zamanda inşallah kurumsal büyümelerde, firmanızın gelişiminde tekrar görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
İnşallah teşekkür ederim.